Bir döneni görmenizi isterdim ama işte nasip olmadı.
İnşallah görürüz. Kuşlara bakalım.
Bakalım gel.
Bir kuşlara bakalım.
Bakalım gel.
Evet.
Buyurun. Buyurun.
Geliyoruz amca.
Buyurun hadi.
Şey mi var? Dış çiçek mi var Mevlüt abi bir tanesinde?
Bir tanesinde var.
Onu keşke ayırsaydım.
Ona şey aldım. Buyur. Bu da onun kardeşi. Kardeş Bey.
Orada.
Deminki.
Evet. Demek ki de mi çakır gözlü, sarı gözlü?
Diyelim dostum, sevdiğim arkadaşım. Bunlar benim hayat arkadaşım daha doğrusu yani. Ben bunlar varsa ben de varım yani. Şu anda 38 günlük. Cücükler 38 günlük. İşte
Belli olsun abi. Değil mi belli oldu?
Evet. Tamam.
ben 79 yaşındayım.
Amca seninle bu kuş tutkusu kaç yıldır var? Kaç yaşından beri bu işi yapıyorsun?
60-65 senedir var. Ben severim kuşu. En az 15 yaşını çıktığımı kabul edelim. 65 senedir ben bununla ilgileniyorum aşağı yukarı.
Kaç yıldır kuş besliyorsun?
Şu anda ben 18 tane şu anda bende kuş var.
Evet amca, bu kuşlar nerede besliyorsun?
İşte balkonda besliyorum. Yer yaptım. Bunların temizliğini bir görüyorsunuz. Bir tane pisliğini bırakmam ben burada. Tüylerini, pisliklerini alır poşete koy, atarım yani. Kokmaması için yani.
Amca peki balkonda zor olmuyor mu kuş beslemek?
Zor olmuyor. Konu komşu eğer rahatsız olmadığı müddetçe benim için zorluğu yok.
Komşular rahatsız olmuyor mu peki?
Çok şükür öyle bir şikayet olmadı. Allah razı olsun. Bu ortak kullanım alanı olduğu için bunda arkadaşlar çok şey gösteriyorlar bana.
Balkonda zor olmuyor mu amca?
Zor olmuyor. Benim için zor olmuyor. Bazen kışın suları donuyor ama o sularını kışın alıyorum. Eve banyoya koyuyorum. Gece tekrar sabah sularını getiriyorum, tazeliyorum yani. Buraya taze su koyuyorum donmaması için.
Sana demiyorum bunlar başka yerde besle diye.
Başka bir yerde besleyecek imkanım yok. Benim şeyim bu. Ben ölünceye kadar burada bunu beslerim. Ben mezara, bunlar pazara. Ben öldükten sonra kim ne yaparsa yapsın.
Eşin sıkıntı yapmıyor mu
Eşim, dostum hiç kimse benden rahatsız değil. Allah razı olsun, onlar bana destek.
amca? Kuş görünce şaşırıyor.
Gösteriyorum. Onlar da şaşırıyorlar.
Şaşırıyorlar mı?
Çok seviyorlar. Geliyorlar. Onlar da memnun yani benim işimde.
Amca peki kaç yıldır balkonda?
Aşağı yukarı 20-25 senedir balkonda besliyorum.
Anladım.
Niye dersin? Çünkü bir ara kömürlükte besliyordum. Kömürlükte kuşlarımı çaldılar. Oraya şey yapamıyorum. Ama bura emniyetli, benim için emniyetli.
Yaşı 80'e yakın, 79 civarı. Hemen hemen 70 yıldır da güvercin besleyen bir abimiz. Bizlere örnek olan bir abimiz. Ki yeri olmadığından dolayı da hatta biraz önce de sizlere gösterdik. Evinin balkonunda besliyor. Yani insanlar belki hiçbir hayvanı beslemeye hepsi karşı geliyor gibi, işte köpektir, muhabbet kuştur falan, ama Mevlüt abimizde öyle bir sevgi var ki yaklaşık 30-35 yıldır da evinin balkonunda besliyor.
Oradan buraya alıştıra kadar arkana karayı Arif Bey. Kalkıyor hayvanlar.
Birkaç sefer daha amca bu kanatlar nasıl?
Durmaz ki elden.
Amca birkaç sefer daha onlar.
Hepsini getiremiyorum. Az getiriyorum mecburen.
Amca bir tanesini atabilirsin tekrar.
Haluk Bey. Efendim.
Birini tek var mı içeride?
İçeride yok.